Evet. Bugün Çatalkaya Köyü gençlerini bir araya birleştirerek futbol turnuvası düzenliyoruz. Futbol turnuvası Zeki ÇAPRAZ, Ahmet AKTAŞ, Muharrem SARI adına yapıyoruz. O da derneğimizin eski başkanlarından. Hepsinin emeği var. Unutmamak için başlatıyorum. Arkadaşlarım tanıtarak hepsi gençlerimizin isimlerini al. En son Burhan'a kadar gel şimdi. Buradan başla. İsmini söyle.
İbrahim Sarı.
Heh, güzel oldu bak.
Cafer Sezer.
İlyas Çekirge.
Ali Saçlı.
Volkan Sarı, Mehmet Ergül, Oğuz Aktaş,
Tayfun Sezer.
Serkan Saçlı.
Umut Kırdı,
Gökhan Çörekçi. Tayyar Kırdı. Okan Petek.
İlker Dinbil,
Hüseyin Boyalı.
Halil Sopa.
Berkay Keskin.
Yılmaz Aktaş. Berkay Çam.
Berkay Dinbil, Emir Bayraz, Efe Kırdı,
Zeynep Çekirge. Yadigar Aktaş.
Turan Aktaş. Yücel Aktaş. Halil Çörekçi.
Süleyman Kırdı, Burhan Çam, gençlerimize başarılar dileriz.
Evet arkadaşlar, burada Beyoğlu Belediyesi'ne şimdiden teşekkür edeceğim. Bize sahayı ayarladılar. Bugün kura çekimimizi yapıyoruz. İlk kurayı gençlerimize İbrahim abi çeksin. Ondan sonra gençlerimiz orada kendileri kuraları tamamlamaya. Buyur, ilk kurayı sen çek, takımı belirleyelim.
Birinci kimdi? Ali Hüseyin Boyalı'nın yerine çekiliyor.
Buradan abi.
Her torbadan bir tane.
Çek abi. Eyvah. İlki titredi galiba.
Oku ama.
Okan Petek.
Pardon, Hüseyin sen kimi çektin?
Berkay Zımbılı.
Yapma ya.
Tekrar başlıyoruz ya başta.
Bir saniye. Oğlum bir yerde eksik yok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Volkan Sarı.
Volkan Sarı.
Tamam, devam et.
Bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Burayı zaten yanında tutuyordum. İsimlerini belirlersin.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kim o?
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8.
Tolga'yla İlker.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Son kurayı saymamıştık
8.
Tamam, eksikti zaten iki tane.
Aynen. Tamam, o zaman siz oradan 2 çekin abi. Sondan.
Başa dönsün ya.
Efe, senin ismin var mıydı ya?
He?
Sen oynayacak mısın?
Oynayacak tabii canım.
Var mı ha?
Ama bunlar zaten 18 yaş altı.
Tamam, alın oradan. O zaman siz iki
Oradan alın, alın, alın.
Bir tane almayalım işte.
Herkes bir tane.
Tamam alın. Diğer
Alın yazın da sonra birer tane yazın sonra bak arkadaşlar. Şimdi bunu duyup öğreneyin. Sizi aradığında takıma eklersiniz.
Oğlum ağzınızı mı okuyacağım bunu?
Ben söylüyorum. Ali Saçlı.
Efe Kırdı.
Orayı tamamladı. Efe Kırdı.
Tayyar.
Emir Bayram.
Emir Bayram.
Boyraz.
Abi Tayyar Kırdı bak. Tayyar Kırdı.
Tamam, bizim 10 kişi oldu, sizin 9 kişi oldu takım.
Tamam, sorun yok. Gelen olursa ekleme yaparsın.
Aynen, şampiyon benim.
Tamam mı? Hadi hayırlı olsun.
Size katılmadım.
Yalnız